Sevgili izleyenlerimiz, bugün Sivas'ta kongre binamızın hemen yanında pastırma etkinliği gerçekleşti ve neden gerçekleşti onu da hemen söyleyelim. Geçtiğimiz aylarda Sivas Ticaret Borsası'nın girişimleriyle e, Sivas Pastırması coğrafi işaret tescil belgesini aldı. Artık pastırmanın başkenti Sivas olarak şu anda tarihe geçmiş oldu. Efendim şu anda da Sivas Ticaret Borsası Başkanı Sayın Abdulkadir Hastaoğlu yanımızda. Efendim öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
E, neler yaşandı? Bu süreci bir değerlendirebilir miyiz?
Öncelikli olarak şunu söylemek lazım. Ee, bizim her zaman iddia ettiğimiz bir konu var. Bu konuda nedir? Ee, Sivas pastırması ve diğer pastırmalarla beraber tamamının ustalarının Sivaslı ustalarımız olması. Türkiye'nin neresine giderseniz gidin her zaman onlar karşınıza çıkacaktır. E, bu işin e, esas mutfağında ustalarımız vardır. Aynı zamanda e, patronluk aşamasında da e, şu anki haliyle en az onun üzerinde de firmamızı karşıda gördüğünüz üzere firmalarımız var. Firmalarımızda da bayağı bir, bayağı bir çalışmalara başladılar. Tonajları artırmaya başladılar. Şehir dışına ihracatlara başladı. Bu da bize mutluluk veriyor, sevinç veriyor. Dolayısıyla e, tescilli almamakla hata edemeyeceğini düşündüğümüzden dolayı bize de yakışan, Sivas'ımıza yakın, ustalarımıza yakışan marka tescilini almaktı. Onu da çok şükür e, Temmuz ayı başı, e, başı itibariyle de marka tescilimizi aldık. İnşallah bu saatten sonra da bunun ticarileşmesi anlamında da çalışma yapacağız. Bunun ticarileşmesi sağlayacağız. Çünkü sadece marka almak yetmez.
Hı hı.
Ticaretleştirme etmemiz lazım. Hep birlikte ekip olarak, diğer firmalarımız olarak biz bunu kararını tekrar geri aldık. Yeniden devam edeceğiz. Bununla beraber diğer Sivas'ımız ürünleri var. Onların da tescillerini alacağız. Ticaret odamız olsun, diğer kurumlarımız olsun. Hepsi beraber el ele vererek biz bu işi daha iyi noktalara getireceğiz düşünüyorum.
İnşallah efendim, biz de tabii tüm firmalarımızı burada destekliyoruz. E, ortalama ne kadar, kaç kilo dağıtılmıştır bugün? Tahmini. Bir,
Şu anda tam net kilo bilmiyorum ama e, epey zamandan beri e, sabahtan beri dağıtıyoruz.
hı hı. Yani o dokuz on firma var şu anda.
Hala da devam ediyor.
Evet.
E, herhalde tonlara yaklaşmıştır diye düşünüyorum.
Ya bir tona belki de yaklaştı değil mi? Sabahın erken saat.
Belki de geçmiştir bile.
Evet, geçmiştir bile.
Şu anda tam kiloyu bilmiyorum ama hiç gelen misafir hiçbir tanesi boş çevirmedik.
Hı hı. Harika.
Hala hazırda zaten devam ediyoruz.
Ne güzel. Efendim emeklerinize sağlık. Artık pastırmanın başkenti Sivas diyoruz.
Rica ederim.
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada ben firmalarımıza özellikle ayrıca te- teşekkür ediyorum. Halkımıza çok teşekkür ediyorum. Biz bu tescil aldıktan sonra sosyal medyalarda özellikle halkımız veya Sivas'ta yaşayan hemşehrilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu konuya ileri müthiş, müthiş bir duyarlılık gösterdiler. Herkese buradan teşekkür etmiş oluyorum.
Sağ olun efendim. Pastırmanın başkenti artık Sivas diyoruz.